Şimdi geldik yutan elemana. Çarpmada yutan eleman reel sayılarda sıfırdır. Sıfır çarptığı bütün elemanları sıfır yapar. Bunun gibi, bunun gibi kendine benzetecek yani. Ne demek istiyorum kardeşim? Yine bir tane A kümesi var. Bu A kümesinin tanımlı bir üçgen işlemi var. Ben burada bütün x'ler için x işlem y, y işlem x eşittir y olacak şekilde. Yani yanındaki x'leri yutup kendine benzetmiş, kendi gibi y yapmış. Yandaki x'leri absorbe edip yutup y yapmış. Bu şekildeki y'lere yutan eleman diyeceğiz. Çarpmaya göre yutan eleman sıfır. E, yutan elemanın tersi yoktur. Tersi olmayan başka elemanlar da olabilir. Ondan da bahsedeceğiz. Gerçekten değişme özelliği olan işlemlerde ya sağdan ya da soldan yutan elemanı tek taraflı bakmak yeterli. Yutan elemanın tersi yok. Fakat tersi olmayan her eleman yutan elemandır denilemez. Başka elemanlar da olabilir. Tersi olmayan ama yutan da olmayan aynı zamanda başka elemanlar da olabilir. Yutan eleman bu olacak. Bakalım şimdi örnek diyelim. İşleminin yutan elemanını bulalım. Yine değişme özelliği var. Ben buradaki iki A ile iki B'yi yer değiştirsem problem çıkmaz. A çarpı B'yi yer değiştirsem B çarpı A problem çıkmaz. Yani artı iki de problem çıkarmıyordu. Dolayısıyla şu vatandaş eşittir buna. Yani değişme özelliği var. Hemen yutanı arıyorum o zaman. A işlem Y eşittir Y olacak şekilde bir tanesine baksam yetiyordu, değişme özelliği var. Bu şekilde bulacağım Y'leri yutan diyeceğim. Bu şekilde A'yı alıp kendisiyle işleme girdiğinde gene kendisi ne eşit kılıyorsa bu Y'ye yutan diyeceğiz. Ne yapıyor? Birincinin iki katı, diğerinin iki katı, artı çarpımları artı iki. Birincinin iki katı, ikincinin iki katı, artı çarpımları artı iki eşittir Y. Şu Y'yi ben şuradan çıkarıyorum. iki A duruyor. Bir tane Y kalıyor. Şurada bir tane A Y ve ikimiz var. sıfır. Ben hemen şurayı kardeşim şu ikisini Y parantezine alsam. Burada bir A kalır, burada bir kalır. bir artı A kalır. Artı şu artı iki ile artı iki A'yı iki parantezinde onu da bir artı A yazabilirim. Eşittir sıfır. Şurada da bir artı A var, burada da bir artı A var. bir artı A parantezini alabilirim. bir artı A çarpı aç parantez. Şurada Y kalır. Burada iki kalır. Y artı iki kaldı. İşte bu işlemleri yaptım. Çarpanları ayırmayı kullandım. Ya burası sıfırdır. İki sayının çarpımı sıfırsa ikisi birden de sıfır olabilir ama en az biri sıfırdır. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. Şu sıfır olsa yutan ne olur? Eksi iki olur. Şu sıfır olsa yutan ne olur? Eksi iki olur. Bir başka soru. Şeklinde tanımlandığında üçgen işleminin yutan elemanı kaçtır? Yutan elemanı nasılmış? X ile Y'den küçük olmayanı, eşit veya büyük olanı demek. Biz şimdi ileride tabloda göreceğiz ama şunu tablodan da çözülebileceğini söyleyeyim. Arkadaşlar kendileri yapsınlar veya biz de yapabiliriz ama ben birkaç tane göstereyim şimdi. Böyle bir tablo yazsak X ile Y'den küçük olmayanı. Ha, eksi bir ve eksi birden eşitler bunlar. Eksi bir ve eksi ikiden büyük olanı.
Eksi bir ve eksi üçten büyük olanı. Eksi bir ve eksi dörtten büyük olanı, yani küçük olmayanı seç demek. Küçük olmayanı demek, eşit veya büyüğü seç demek. Eşit veya büyüğü seç. Eksi iki ve eksi birden büyük olan, eksi iki eksi iki eşit olduğu için kendisi, eksi iki ve eksi üç büyük olan, eksi iki ve eksi dört büyük olan. Demek ki bu böyle gidecek. Gerçekten eksi bir bu sütunda bunlardan hepsinden büyük. Eksi üç ile eksi ikiden bu olacak. Eksi dört ile eksi ikiden böyle. Yani devam etsek biz buraya. Şurası eksi üç, eksi üç. Hadi doldurduk yani öğrenciye bıraktık dedik ama doldurduk. Böyle bir tablo olduğunda her yerde kendisi çıkmış. Yutan eleman eksi bir diyeceğiz. Fakat ben tabloyu bilmiyorum. Daha görmedim. Nasıl yapacağım diyorsak şöyle yapacağız. Ben buradan elemanları ikişerli alsam. Eksi bir işlem eksi iki. Eksi bir işlem eksi üç. Eksi bir işlem eksi dört. Başta da eksi bire eksi biri de kondurabilirdik. Küçük olmayanı demek eşit veya büyük olan alacağım. Eşitlerse bu. Hangisi büyük bunlardan? Eksi bir mi büyük, eksi iki mi büyük? Eksi bir büyük. Eksi bir eksi üçten büyük olan eksi birdir. Eksi bir eksi dörtten büyük olan eksi birdir. Sadece eksi bir sağlar bu şekilde. Eksi bir işleme tabi tutulmuş. Yine kendine benzetmiş. Kendine eşitlemiş. Cevabımız A seçeneğindeki eksi bir olacak yutan eleman olarak. Şimdi geldik dağılma özelliği. Dağılma özelliğinde şöyle bir atraksiyonu var. Yine iki tane işlem olacak bu sefer, bir tane değil. Yine aynı kümede ben şuradaki yıldızı bir buraya bir de buraya dağıtacağım. Buna soldan dağılma denir. Buna soldan, soldan x'i dağıttım. Bir de bunun sağdan dağılması vardır. Sağdan şöyle z'yi dağıtacağım. Eğer soldan dağıttığım şu hikaye, sağdan dağıttığım bu hikaye eşitse dağılma özelliği var. Sadece bunun eşit olması dağılmayı sağlamaz. Hem soldan hem sağdan incelemek gerekir böyle bir soru gelirse. Dağılma özelliği de budur. Yıldız işleminin üçgen işlemi üzerine hem sağdan hem de soldan dağılma özelliği varsa, işte az önce dediğim gibi yıldız işleminin üçgen işlemi üzerine dağılma özelliği vardır diyeceğiz. Şimdi bir tane örnek gösterelim. Üçgeni O işlemine dağıtacağım. O zaman ben diyorum ki kardeşim M üçgen, M üçgen N O K, bakacağım bu buna eşit mi? M üçgen N işlem M üçgen K. Bu yetmeyecek. Bir de şuna bakacağım. Onu da buraya alayım. Bir de ne yapacağım? M işlem K, M işlem K, üçgen N şeklinde bunu dağıtacağım. Sağdan dağıtacağım. M üçgen N işlem K üçgen N olacak. Yani bunu sağdan dağıttım. Bunu da soldan dağıttım. Şunu da soldan dağıttım. Bakalım oluyor mu? Ne yapıyormuş? O işlemi çıkarıyormuş. Çıkarsın bakalım. M üçgen çıkar. Birinci eksi ikinci. Birinci eksi ikinci. Üçgen işlemi ne yapıyormuş? Topla. Birinci artı ikinci. Birinci artı ikinci. O işlemi birinci artı ikinci. Devam ediyorum. Şimdi yine burada bir üçgen işlemi var. Üçgen işlemi topluyordu. Topluyorum. M artı N eksi K eşit mi? Eşit mi? Soruyorum.
O işlemi ne yapıyor? Çıkar. Birinciden ikinciyi çıkar. Birinciden çıkar ikinci. Bakıyorum orası n eksi k kaldı. Bakıyorum burası m artı n. M artı n eksi k kaldı. Eşit değil. Demek ki soldan dağılma yok. Soldan dağılma özelliği yok. Sağdan var mı? O işlemi çıkarıyordu. M eksi k şeklinde çıkardım. Üçgen işlemi duruyor. Üçgen işlemi topluyordu. Topladım. O işlemi topladım. O işlemi çıkarıyordu. Birinciden çıkarıyorum ikinciyi, çıkardım. Üçgen işlemi topluyordu. Topluyorum. Eşit midir? Şunun neler gitti M eksi K'ya? Hayır, her zaman eşit değil. Demek ki burada ne sağdan ne soldan dağılma özelliği yok. Sağdan da dağılma yok. Soldan da dağılma yok. Dolayısıyla dağılma özelliği yok deriz. Bunu da bilmekte fayda var. Geldik tablolu işlemlere. Nefes almadan devam ediyoruz. Buraya kadar söylemeye çalıştığımız yerler tekrar edilebilir. Sonda biz test soruları da çözeceğiz. Tabloda neyin nesi şu. İşlemi buraya konduracağız. Arada bir soruda gösterdim. Şuraya başlangıç satırı, şuraya da başlangıç sütunu diyeceğiz. Yani ne demek istiyorum? A kümesi kimse o A kümesi, her kimse kaç elemanı varsa hepsini buraya dizeceğim. Sonra A kümesini yine aynı sırada buraya dizeceğim. Buna başlangıç sütunu veya baş sütun, buna baş satır diyeceğiz. Şuna köşegen diyeceğiz. Tam şöyle bir dikdörtgenin, karenin köşegeni gibi olan yere de köşegen diyeceğiz. Ve bir elemanı bulurken falan işlem filan K şeklinde bulacağız. A kümesinde tanımlanan yukarıdaki yıldız işlemi tablosuna göre birincisi N'den, ikincisi M'den alınacak. N ile M. N ile M'yi kesiştiriyorum. N'den gidiyorum, N'den geliyorum. Kesiştiği yer bizim işlemimizin çıktığı yer olacak. Bu şekilde bunu da aklımıza yazmaya çalışalım. Devam ediyoruz. Tabloda elemanlar köşegene göre simetrikse değişme özelliği var. Köşegene göre simetrik. Köşegen şurası. Köşegeni çizdim. Buna göre simetrik şöyle dörtler beşler nasıl oluyor? İşte şöyle oluyor. Şu köşegen bir daha çizilmiş. İşte elemanlarımız şu şekilde ise. Yani dörtler, beşler, birler. Yani şu iki buradaki iki. Burada mesela yediye yedi de olabilirdi veya beşe beş de olabilirdi bu işleme göre. Yani şu yeşil hatlar simetrikse şuna göre. İlla burada üçler üçler olacak diye, ikiler ikiler olacak diye bir şey yok. Buralarda ikiler olur, buralarda üçler olur, burada başka bir şey olur gibi. Simetri varsa burada değişme özelliği var diyeceğiz. Birim elemanla yine tabloyu alacağız. Şu başlangıçtaki bir, iki, üç, dört, beş ve şu başlangıçtaki bir, iki, üç, dört, beş içeride kesişiyorsa işte başlangıç satırını yazdım. Başlangıç sütununu da yazdım. İçeride aynı sırada, aynı sırada nerede kesişiyorsalar oradaki kesiştikleri yere, yani şuradaki biz dörde etkisiz eleman, birim eleman diyeceğiz. Birim eleman da böyle bulunur. Mesela şöyle bir tabloda şu işlemleri biz yapalım şimdi hızlıca. İlk önce etkisiz elemanı bulalım, gösterelim. Etkisiz eleman kaçmış?
Evet. üçmüş. Ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de bakıyorum. Etkisiz eleman burada. üç. Bunu bir yazdım. Şimdi bu burada bir dursun. Şimdi neyi bulacağız? dört ile ikiyi işleme tabi tutacağım. İşte dört şurada. Devam ediyoruz. iki de şurada. Nereye denk geldiler? üçe. Demek ki bu işlemin sonucu üçmüş. dört işlem iki üçmüş. Bulduk. beş ile kim ikiyi verir? beş ile kim ikiyi verir? Hemen bakıyorum. beş şurada. Burada geldi iki. Nereden gelecek iki? O da beşten gelecek. Yani dolayısıyla şuradan da gittim. İşte beşmiş bunun cevabı. Mesela şunu yapalım. İlk önce beş işlem biri yapmam lazım. beş işlem biri yapıyorum. Biz şunları bir silelim. Tablomuzu bir boşaltalım. Daha rahat olsun diye tablomuzu bir boşaltalım. Evet. Şimdi ilk önce beş işlem biri gösteriyoruz. beşe bir. beş işlem bir. Buradan da beş işlem bir yapsam üç çıkacak. bir ile beş değişme özelliği var çünkü bu tabloda. Şuradan üç çıkıyor. Yani burası üçmüş. üç üç. üç üçe bakacağım. üçte üç, üçte kesişiyor. Gerçekten. üç üçe bakıyorum şimdi. Tıklıyorum. üç ve üç, üçte kesişiyor. Bu şekilde bulunur. Şimdi dördün tersi nasıl bulunur? Pratik olan şey şudur. Tabloda işte ister biz buradaki sütundan, ister buradaki satırdan dördü alırız. dörtten alıp birime gidip yukarı çıkarız. Veya buradan dördü alıp birime gidip yana geliriz. dördün tersi böyle bulunur. Gerçekten buranın birimi üçtü. Az önce de söyledik. Buranın birimi üçtü. üçtü. Gerçekten şuradaki bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki bir, iki, üç, dört, beş. üçte kesişiyor. dört, üçü verecek kimden? ikiden. Demek ki dördün tersi ikiymiş. dördün tersi iki. dörtten birime gittim. Yukarı çıktım. Gerçekten buradan yapayım. dörtten birime gittim. Yana geldim. Yine iki çıktı. Cevap değişmedi. Devam ediyoruz şimdi biz hikayemize. Şunları inceleyelim. Buraya aldığımız örnekleri. beşin tersini bulacağım. beşi ister buradan hareket edeyim ben, ister buradan hareket edeyim. Bakıyorum. beşten nereye gideceğim? Birime. beşten birime gittim. Yukarı çıktım. beşin tersi birmiş. Gerçekten ben bunu silsem buradan beşten birime, beşten birim olan üçe geldim. Yana gittim bir. Şuraya gelelim. birin tersini buluyorum. birin tersi beş. Tamam. ikinin tersi, ikinin tersi dört. ikiden birime gidip yukarı çıktım gerçekten. Bu beşmiş. Gerçekten bu da dörtmüş. Onu da yazdık. Şimdi sorumuz ne oldu? beş dörde geldi. beş işlem dört. beşe dört. İstediğim yerden beşi. Buradan beşi, buradan dördü. Veya buradan dördü, buradan beşi. Değişme özelliği olduğundan problem değil. Dolayısıyla bir. beş işlem dört, bir. Şurada da dört işlem beş yine biri verecek. Son olarak şuradaki örneğe bakıyoruz. Ben şurada x'in tersini alacağım. Her iki tarafı x'te de işleme tabi tutabilirim. Veya dört ile kim beşi verir diye düşünüyorum. dört ile. dört ile kim beşi verir? dört verirmiş. Demek ki oradaki oradaki gerçekten dört işlem dört beşi veriyormuş. Demek ki burası dörtmüş. Yani şu x'in tersi dediğimiz hikayemiz dörtmüş. Bu dördün x'in tersine eşit olduğunu buluyorsam ben hemen x eşittir dördün tersi yapabilirim.
Şöyle de bir geçiş yapabilirim. Bunu da hatırlatmış olalım. X'in tersi dört ise x eşittir dördün tersidir. Biz buradan bunu bulacağız. dördün tersini de nasıl bulacağım? Şuradan bir yerden dörtten hareket ederim. dörtten birime giderim, yukarı çıkarım. Cevap iki. Gerçekten iki. Şöyle de yapabilirdim. dörtten birime giderim. üç, yana gelirim iki. Cevap iki olacak. Şimdi bu soruyu çözüyoruz. Sağlayan A kaçtır diyor. Bu tabloyu yapmadan önce acaba şu balonla iki, şununla iki işleme tabi olup üç çıkacak. iki, yani şu iki kiminle üçü verir? iki kiminle üçü verir? Bakıyorum iki ile beş işleme girmiş. iki ile iki ile beş işleme girmiş. iki ile beş işleme girmiş. üç çıkmış. iki ile beş işleme girmiş. üç çıkmış. Demek ki şurası üç olacak. Ee, yok düzeltiyorum, beş olacak. beş yıldız iki üçmüş görüldüğü gibi. Şuradan da okuyabilirim. Şuradan da beşe beşe iki üç buradan da okuyabilirim. Yani şuradaki A yıldız bir beş olacakmış. Şuradaki A yıldız bir beş olacakmış. Onu alıyorum. A yıldız bir beş olacakmış. Tamam. bir ile bir ile kim? bir ile hangi sayı beşi verir? bir ile hangi sayı beşi verir? bir ile üç beşi verir. Gerçekten şuradan da baksam bir ile üç beşi verir. O zaman demek ki buradaki A olarak gelen ifademiz üçmüş. bir ile üç beşi verir. Cevabımız C seçeneği olacak. Hemen bir soru daha. Ee, yine A kümesinde tanımlı bir kare işlemi yandaki tabloyla verilmiş. Buradaki terslerle de ilgili bir şey var. Dolayısıyla burada birim elemanı ilk önce bulmaya çalışayım. A, B, C, D burada C'de var. Şurada gördüğümüz gibi C'de var. Dikey olarak da A, B, C, D, C'de birleşti. Yani bunun etkisiz elemanı C. Etkisiz elemanı C. Dolayısıyla C'nin tersi kendisidir diyeceğiz. Tamam. Şimdi ben burada B'nin tersini bulayım. Şurada şurayı bulayım. Şu B'nin tersini buluyorum. Nasıl buluyordum? B'den birime gittim. Yukarı çıktım. Buradan da yapabilirdim. B'den birime geldim. Yana gittim. D. Yani burası D'ymiş. Demek ki bizim burası A işlem D'yi bulacağım. Sonra bunun tersini alacağım. İşlem. Şimdi burayı yapalım. B C işlemine bakalım. B C işlemine bakalım. B C. Nerede oldu? B'de. C zaten etkisi olduğu için burası B oldu. B'nin tersi. Az önce de baktık biz. B'nin tersi D idi. Şuraya da D yazacağım. A işlem D'nin tersi işlem D oldu. Biz bunu arıyoruz şimdi. A işlem D'ye bakıyorum ben burada. A işlem D'ye bakıyorum. A'dan D'den ne geldi? B geldi. Demek ki şurası B'nin tersi işlemde. Yine B'nin tersi geldi. Şuradan ben B'nin tersini D bulmuştum. Demek ki burası D D işlemi olacak. D D işlemi de şuradan D, buradan D. Nereye geliyormuş? E'ye geliyormuş. Cevabımız E seçeneği.